Selamlar değerli dostlar. Telefonunuzda Instagram'ı açamıyorsanız veya sürekli durduruldu hatası alıyorsanız bu problemi nasıl çözebilirsiniz? Bunu göstereceğim. İlk olarak telefonumda ayarlarımı açacağım ve burada altta uygulamaları bulacağım. Uygulamaları bulduktan sonra burada Instagram uygulamasını bulacağım. Instagram uygulamasını bulduktan sonra burada altta saklama alanı kullanımı diyor. Burada şu anda yaklaşık 200 MB'lık veri ve 572 MB'lık ön bellek var. Burada altta öncelikle ön belleği temizleyeceğim. Daha sonrasında yukarıda verileri temizle dedikten sonra burada Instagram'daki verileri temizleyeceğim. Tabii ki veriler gidecek, silinecek. Buna göre dikkat etmeniz gerekiyor. Burada verileri de sildikten sonra uygulamayı tekrardan açacağım ve artık herhangi bir problem kalmadan Instagram uygulamasını kullanabileceğim. Burada eğer sizde hala problem çözülmediyse tamamen Instagram'ı burada telefonunuzdan kaldırabilirsiniz. Kaldırdıktan sonra tekrar Play Store'dan yüklediğinizde Instagram'ı tamamen sıfırdan kurduğunuz için ve veriler silindiği için, ön bellekte temizlendiği için artık Instagram'da hata almadan kullanmaya devam edebilirsiniz. Bu kadar basit bir şekilde sorununuzu çözebilirsiniz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız veya yapamadığınız herhangi bir kısım bulunuyorsa yorumlar kısmına yazdığınızda sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.